Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. İki kere demiş olabilirim yine. Ya bir sıkıntılar oluyor. Bugün sizle birlikte Brawl Stars'ta Tick alıyoruz. Hemen bastım. Ve Tick geliyor. Evet, Tick heyecan ve patlayıcı falan falan bir şeyler. Hemen Tick'i seçelim. Şurayı da Spike. Spike'ı geri yapacağım ama birazcık Tick'le kalsın. Evet. Bir sıkıntı. Evet arkadaşlar, Tick aldık gördüğünüz gibi. Ee, yorumlara tanıtım yazmayı unutmayın. Öbürkü videoda şey demiştim. Ama şey demiştim. Bundan sonraki video tanıtım demiştim ama onda tanıtımı çekemedim. Tanıtım yarın geliyor. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.